Sedat Bey, dating uygulamalarının birbirinden farkı var mıdır? Tehlikeleri ve avantajları nelerdir?
Dating uygulamaların hepsini bilmiyorum. Ama heteroseksüel çiftler için söyleyeyim. Bence diğerleri için çok daha tehlikeli, homoseksüel çiftler için. Tinder birazcık daha amaç odaklı, daha beğeni odaklı. OkCupid pek çok soru sorup kendi algoritmasında sizin karakterinizdeki insanlarla eşleştirmeye çalışan bir şey. Bumble biraz daha böyle beyaz yakalıların Tinder'ı gibi. Özelleşmiş olanları var. Hani biraz daha nerd grup, biraz daha iş adamı grubu gibi ya da çok çok spesifik olanları var Batı'da. Sugar baby'ler, dediler falan gibi. Ya da yeni karşılaştığım ve tartışmalarını izlediğim, mesela Amerika'da birkaç senior dating sitesi var. Yani ileri yaş grubu için. Bunların hepsinin iyi ve kötü tarafları olduğunu düşünüyorum. Aslında her biri toplumun yeni çıkan ihtiyaçlarına, açıklarına yanıt veriyor. Belki de patolojilerine yanıt veriyor. Orada patolojiyi daha iyi görüyoruz. Türkiye'de daha çok eş bulmak için oyun salonları, böyle okeyler, bridge'ler, <laughs> yani bu tip şeyler kullanılıyor. Facebook üzerindeki oynanan oyunlardaki eşleşmeler işliyor daha çok. Sonuçta bunlar dating sitesi. İster İslami, ister İbrani. Kişilerin rol yapabildiği, farklı profiller açabildiği, kendinizi çok farklı gösterebildiğiniz, resminiz, bir sürü şeyiniz aynı olsa bile. Bence sokaktan, bardan birini tanımaktansa OkCupid'den tanımak daha iyi. Sorguluyorsun, profiline bakıyorsun ama yine de çok dikkatli olmakta büyük fayda var.